Sukulent Balkonum hesabıyla herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile uzun süreden sonra karşınızdayım. Bugün sizlerle ekranın böyle kocaman olan, anaç boyda olan dikenler tacımla açmak istedim. Şöyle güzel bir gezi olsun dedim. Bu süreçte tabi canlı yayınlarla, satışlarla uğraştığım için kargoymuş, canlı yayınmış, fazla YouTube'a video atamadım. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Havalar da soğumaya başladı. Böyle yağmur yemiş artık. Dün de yağmur yağdı bayağı. Güzel sularını almış. Kocaman olmuşlar hepsi. Bu kasam arkadaşlar biraz karışık. Hem özel var, hem klasik var, aynı var. Her türden vardır. Çok güzel olmuşlar. Bu kasamdan böyle istediğiniz varsa seçip sukulent nokta balkonum hesabına, Instagram hesabına atabilirsiniz. Yeni türlerim geldi arkadaşlar inşallah. Bu hafta cumartesi, pazar günü veya cuma gününden canlı yayınıma bir iki gün devam etmek istiyorum. Cuma'dan başlayıp pazar gününe kadar, sonra pazartesi de kargoları çıkarmaya çalışacağım. Şimdi diğer kasama geçelim. Çok güzel renk almışlar bunlar. Böyle. Rengi tam belli oluyor mu bilmiyorum ama bebeklemişler. Hepsi çok güzel olmuş. Dediğim gibi bu kasam arkadaşlar böyle karışık hepsi. Burada bir tane çiçek açan bir çiçeğim var. Bu benim üretim kasam arkadaşlar. Buradan daha önce dediğim gibi istediğiniz varsa seçip de atabilirsiniz veya böyle küçüklerden, orta boylardan sen bilirsin kargosu da hazırlayabilirim. Şöyle bunun verikatasına bakın. Böyle güzel. Şu çok güzel bir renk almış. Buradan da bir tane bebeği geliyor. Altlarda bir sürü bebek dolu. Verigatalarım var. Özel türlerim var böyle. Peach Bright'ım var. Bu da bebekli. Baldilerim var.
Hemen diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer kasayla tekrardan açtık. Buradan buraya geçiyorum. Bu kasam aşırı çok dolu dolu arkadaşlar. Burada çoğunluk özel türlere böyle trompet var. Böyle Koreli bir türüm var. Sonra burada verigatalı bir Luellam var. Trompetlerim var yine bu köşede gördüğünüz gibi. Melakom var. Şöyle verigatalı bir türüm var. Verigatası belli oluyor mu bilmiyorum ama. Şöyle burada çok küçük bir sivitilerim kalmış. Ben bunu kellesini almışım. Burada bir Mensa'ya benzeyen bir tür var ama tam Mensa bilmiyorum ama farklı bir tür. Özel bir tür, böyle çiçekleri açılmaya başlayacak. Böyle bir tür. Marumum var. Aynümlerim var yine buralarda. Arzelerim var. Purple Delight galiba bu. Yine burada özel türlerim. Şöyle görebilirsiniz. Yine yakından bu bol bebeklemiş hepsi. Şöyle bakın, her tarafı bebek olmuş bunun. Şöyle yukarıdan da görün bu kasamı. Şimdi diğerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, buradan da yine tekrardan böyle bir türüm var. Çok güzel kanlanmış, kızarmış. Özel türlerden. Böyle bir trompetim var altında hemen. Trompet miydi bu, neydi unuttum. Bilenler varsa ismini yazabilir. Ben unuttum şu anda. Şöyle arkadaşlar, burada çok farklı yapraklı bir türüm var. Çok güzel olmuş bir klavatumum var. Şöyle türlerim. Arkadaşlar bu, bu kasam genellikle dediğim gibi sen bilirsin kargosu için çok uygun. Ha, yine büyük türlerim var içinde ama sen bilirsin kargosu için daha güzel olur. Mesela nasıl diyeyim, şu boylarda falan genellikle sen bilirsin kargosunu atabilirim, gönderebilirim. Şu boylarda sen bilirsin kargosu hazırlayabilirim. Yine Dusty Rose'un böyle bir iki kafalı kafası alınmış bir türü var. Burada yine Purple Delight'ım var. Şu yaprak altına gizlenmiş bir türüm var. Annemlerim var iki adet bu kasamda.
Şurada yine bir verigatalı bir türüm var. Prenses çamlarım var. Tırtıllardan var arkadaşlar. Şöyle bir türüm. Böyle bir kabarcıklı bir türüm var. Ay şunlar çok güzel kızarmış. Çok güzel olmuşlar hepsi. Şunun rengine bakın. Şu kasamda böyle arkadaşlar. Şöyle bebeklerim de var. Yeni yeni bebekler gelmiş. Tüm yapraklardan. Şöyle atalım buraya. Şu hangi türün tam bilemiyorum ama şöyle mesela yeni bebekler geliyor. Şuradan böyle bir tür kasam var. Buraya yine dediğim gibi karışık kasalardan, üretim kasalarımdan birileri. Bunun içinden sağlam olanlardan, dolgun olanlardan seçip sen bilirsin kargosu hazırlarım. Şöyle buradan çıkarsak arkadaşlar, şöyle kocaman bir atlasım var. Ben bunlardan kendi anaç bir atlasım bu. Böyle isteyen olursa çelik de kesebilirim bunlardan. Komple artık bilmiyorum, şöyle uzunlamasına görün de sığmaz büyük ihtimalle kargoya ama isterseniz çelik de kesebilirim. Çelik kesip köklendirdiklerim de var arkadaşlar. Kalp kalplilerim var burada. Bir sakız dolusu. Şöyle hemen altında kocaman bir polluksum var. Daha dediğim gibi dün yağmurları yedi. Çok güzel olmuş hepsi. Bu aynıyum kasam. Karışık aynıyum kasam arkadaşlar. Bir sürü böyle küçük büyük aynıyumlarım var burada. Şöyle bir aynıyumum var. Burada yine aynı şekilde. Çok güzel olmuş hepsi. Böyle bu kasamda böyle gözüküyor. Hemen diğer tarafa geçiyoruz. Böyle bir kasam var arkadaşlar. Bu yine dediğim gibi karışık hepsi. Verigatalı var. Baldim var. Sonra böyle bir tür var. Bir sürü bebeklemiş. Hepsi. Şöyle. Bunlardan çok güzel. Sen bilirsin kargosu olur. Şöyle. Bu bebek kasam. Kendi ürettiklerimden. Tek adet böyle siyonum var. İsteyen olursa çelik de kesebilirim. İsteyen olursa anaç boyunu da verebilirim. Bu benim tek anacım zaten. Şöyle kuru yapraklarını görmeyin. Sadece bu bebekleri görün. Her tarafından bebeklemiş.
Böyle dolu dolu bir saksı. Şuna bakın. Altı üstü budaklar her tarafı bebeklemiş arkadaşlar. Diğer taraftan şöyle bir tane daha böyle türlerim. Şöyle yine peach bir item var burada. Afra var verigatalı. Mini saydı galiba. Şöyle bu kasam. Böyle lingası var. Anaçım bu. Bebekler alıyorum sadece yanından. Bir adet böyle burada aynı var yine. Kırmızı bir tür var burada. Şöyle. Burada yine bir tane verigatalı bir türüm var arkadaşlar. Bu kasam böyle uzaktan göstereyim. Yine böyle. Diğer kasam böyle arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri gelmeye başlamış. Yine bu bir Clavatum'a benziyor ama arkadaşlar Clavatum değil galiba. Farklı bir tür çünkü. Şöyle bir türüm var. Bunu da ilk kez gördüm. Canlı yayınımda çıkıyor arkadaşlar bunlar. Arzelerim var. Yine canlı yayında göstereceğim böyle bebekli olanlarından. Şöyle türlerim var. Sonra yine canlı yayında gösterebileceğim bu türler var. Şavina var arkadaşlar. Böyle kıvırcık türlerden. Şöyle ithal türlerden bu var. Yanı bebekli. Şöyle bir türüm var. Yine hepsi bol bebekli arkadaşlar bunların da. Buradan da seçebilirsiniz. İsteyen olursa canlı yayınımdan da gelip istediğini alabilirsiniz. Böyle bir türüm. Pandelim var burada. Bu kasamda böyledir arkadaşlar. Şurada çok güzel renkler gözüküyor. Burada yine böyle bir türüm. Sonra burada bir Grapto'ya benzeyen bir türüm var. Şöyle sarkan türlerden var. Lovely Rose'um var arkadaşlar. Mini Bella'm var. Yine burada bir Lovely Rose. Şöyle. Buradakiler çok güzel türler artık. Hani sen bilirsin kargosu için çok güzel büyümüşler. Boyut almışlar. Mini Bella'larım. Böyle türlerim, Lovely Rose'larım. Jelibonlarım var. Pembe, kırmızı. Arzem var yine. Aytaşım var.
Buralarda da böyle türler. Bir tane daha böyle bebek Lovely Rose'um var. Şu kasamda böyle arkadaşlar. Arkasındaki kasaya geçelim hemen. Böyle prenses çamlarım. Klasik tür kasam bu arkadaşlar. Dediğim gibi bazı kasalarım karışık. Hem şey var, özel tür var, hem klasik türlerden. Bu türler daha çok klasikler. Yine bir özel türlerden kasamı gösteriyorum sizlere. Yine burada kendi üretimim olan Lovely Rose'larım var. Dark Water'ım var burada. Böyle. Mini Bella'm var burada. Lola'm var. Şunlar özel tür biliyorsunuz. Kızarmışlar. Yine aynı türlerden. Monsterlaşmış bir türüm var. Şöyle monsterlaşmış artık. Bu kasam böyle arkadaşlar. Uzaktan da göstereyim. Evet, şimdi buradaki türlere bakalım. Sizlerle beraber arkadaşlar ben de yakından bir kere daha bakma şansım oluyor. Şöyle yavaş yavaş gezelim. Bir tane burada böyle bir farklı aynayım var. Şöyle bebeklemiş. Şurada bir güzel türüm var. Yanı bebekli, bol bebekli hepsi. Şu da bol bebekli arkadaşlar. Lilipedim var böyle. Etrafı yine bebek sarmış. Burada genellikle arkadaşlar yapraktan büyüyen bitkilerim. Şöyle ufak ufak. Arasında birkaç tane büyük türlerden var. Mini bellalarım var böyle. Mini bellalarım var. Böyle bebeklerim var. Kendim yapraktan büyüttüklerim. Sonra böyle türlerim var. Şu çok güzel olmuş.
Burası da böyle bir kasa. Şurada yine ufaklardan çok güzel renklenmiş hepsi. Bunlar bolca güneş görüyor. Sadece yağmur suyuyla şöyle bebekli bunlar. Pollux'um var, Lolam var burada yine bir adet. Şöyle verigatalı bir türüm var arkadaşlar içinde. Bu verigatalı bilmiyorum, verigatası belli oluyor mu ama şu ikisi de aynı tür, bu verigatalısı. Şöyle bakın rengine. Burada yine böyle ufak türlerden. Kocaman olmuş bu. Urakulaydı galiba bu. Tırtılım var yine. Böyle arkadaşlar. Buraya yine dediğim gibi yapraklardan böyle büyüyen bebek kasam. Kimleri büyüyor, kimlerini çıkartıyorum. Kimleri böyle kalıyor, toprağına alıştı diye bırakıyorum. Şöyle bakın Fred'im var burada. Şuradan böyle bir bitkim var. Şurası böyle. Şöyle bir türüm var. Çok güzel bir tür bu da. Şöyle. Yine böyle kıpkırmızı olan türlerden. Arkadaşlar bu çiçeğim yine böyle sarı sarı çiçek açmış. Şöyle bakın. Çok güzel olmuş. Şöyle yine bir özel türüm var içinde. Şurada bir özel türüm var. Bu kasamda böyle arkadaşlar. Şurada yine güneş gelen türlerden, renklenmeye başlayan türlerden Aeonium da var. Bunun içinde şöyle yine verigatalı bir tür. Şöyle kocaman bir tür var burada. Çok güzel olan bir tür arkadaşlar. Sapsarı. Burası böyle. Burası da gösteriyorum. Böyle küçük küçük bir.